İmar konusunda e, biz imardan sorumlu başkan yardımcımızla alalım. Güzel bir program yapalım.
Evet. Tamam, yapalım.
Daha doyurucu olur.
Tamam.
Benim söyleyeceğim tek şey, biz halka rağmen hiçbir imar planı yapmayacağız. Oturacağız, halkımızın ve mühendislik biliminin ışığında bu planları yapacağız.
Tamam.
Şimdi halkımızın her isteği doğrudur diye bir şey yok. Neden? Bir mühendislik bilimi var. O mühendislik bilimini göz ardı ederek de bir plan yapılmaz.
Doğru karar verilmesi için.
Tabii, tabii. Şimdi yani bir bilim var. Biz neye inanıyoruz? Bilime inanıyoruz. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ne demiş? Hayatta en gerçek yol gösterici bilimdir demiş.
Evet.
Biz bilime inanıyoruz. Mühendislik bilimini, şehir planlama bilimini ve halkın görüşlerini halkın huzurunda yapacağız. Gizli, kapalı kapılar ardında hiçbir planımız olmayacak. Oturacağız ama devam eden planlar var. O devam eden planları halkımız uygun görüyorsa onaylayıp geçeceğiz yani. Bizim en temel ilkemiz bu.
Bravo. Tamam.
Halka rağmen asla, mesela Lalapaşa'da Halk Meclisi toplantısı yaptık. üç yüz kişi katıldı. Kardeşim biz kentsel dönüşüm istemiyoruz dediler. Tamam, biz de dedik ki bunu durdurduk. Kentsel dönüşümü durdurduk. Hatta buranın istemedi.
Çoğunluk istemedi.
Biz bireysel dönüşüm istiyoruz. Bizi özgür bırakın. Biz müteahhitlerle anlaşalım. üç ada, üç parsel, iki kişi, bir kişi bir araya gelelim.
Sizin sizin kontrolünüzde.
Ta bizim kontrolümüzde biz bunu istiyoruz. E tamam, halk bunu istiyorsa bizim ısrarla hayır kardeşim ben kentsel dönüşüm yapacağım, şu müteahhit grubunu destekleyeceğim, şu müteahhit grubu burada gelecek, çalışacak, siz kim oluyorsunuz demek haddimize değil yani. Ve iptal ettik onu. Yani bizden, bizim dönemimizde Lalapaşa'da kentsel dönüşüm olmayacak. Ve yazı yazacağız. Kentsel dönüşümden çıkılması, bireysel dönüşüme dönüşmesi ve dedim ki sabredin, genel iktidara geldiğimizde biz bunu bir haftada hallederiz dedim. Neden? Halk. Halk ne istiyorsa biz onu yapacağız Erdinç Başkanım.